Merhaba arkadaşlar, bugün size BLOX FRUİTS hesabımı göstereceğim. Çok kötü. Aranızda max seviye olanlar bile vardır. Ama benim hesabım aşırı kötü yani. <clears throat> Bu arada ilk defa klavye ile oynayacağım için bir dahaki çektiğim oyun videolarında kötü oynarsam yani noob falan demeyin. Şimdi güzel şeyle. Heh. Açılsa o da. Ve açıldı mı? Benim daha 708 mi 709 mu ne levelim var. Bakın. Gördünüz mü? 0 fragmentim var. Ve 30 bin param var. 708 levelim var. Ama kullandığım meyveye bakın. Kullandığım meyveye bakın. Fruit'e bakın. Doğuk kullanıyorum. Doğuk kullanıyorum abi, şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Şaka gibi abi. Bakın Dark Step'in max full yani 286 level. Normal levelini bile geçtim yani. Şunu şuraya alayım da görün. Auram var ama auram ben kastım sonra tekrar gitti ya. Auramı açayım. Bak. Auram açıyorum. Bak, ses gitmiş galiba. Oyunun. Evet. Ay telifli müzik değildir değil mi ya? Bir de telif yemeyelim. Auram çalışmıyor, neyse. Evet, şimdi Dark Step'in skill'lerini göstereceğim. Evet. Bakın ben en iyisi şöyle yapayım. Bakın. Şöyle yapayım. Tamam şimdi. Bakın. İyice görün. Şöyle. X skill'i böyle. C böyle.
Mouse'un şu okunu nereye çevirirseniz oraya bakıyor veya vuruyor. V skill de şöyle ulti açıyor. Ondan sonra Z skill'i böyle. Bakın şuraya atabilirim. X de böyle. Böyle. C böyle. Bakın ne kadar basit tutarsanız bayağı belli bir süre atıyor yani. Böyle. Bu zaten şey overhead ultisi yani. Şimdi ben Doğu'yu maxlayamıyorum. Abi çok zor benim için ya. Z skill'i. Bir dakika. Şurada mı? Ah, tamam. Şuradan nasıl bir şey yapacağız? Z skill'i böyle. Doğru. Şöyle. Tabii ben şöyle göstereyim. Dur. Cooldown'da olsun. Şimdi böyle sallıyor bakın. Böyle. Böyle. Şuraya da bak böyle. X skill'i böyle. Ama benimki daha V1, V2 yapamadım. Ben maxlayamadım ki zaten. Bakın. Gördünüz mü? F skill'de böyle hızlıca böyle gidebiliyorsunuz ama hasar vermiyor. Bu sadece böyle hızlı gitme yani. Böyle mesela tırmanamıyor böyle çok tepeli olan yere tırmanamıyor. İşte böyle. V2 yapınca tabii ki de aşırı iyi gözüküyor. Yani V2 yapınca Doğu V2 yaptım diye bir video atarım muhtemelen. Ondan sonra görürsünüz. Şimdi evet statlarıma falan öyle şeyler en son geleceğiz. Ölümcül rush, ay güvenli, ay Allah'ım bırak. Blade'im var bir tane. Z skill'i böyle tam göremediniz. Kastı azıcık. X skill'i görelim o zamana kadar. Şöyle bir şey atıyor. Z skill'i bakın böyle. Şöyle atlıyor. Şimdi, aha, şimdi çok merak ettiğiniz şeye geldik. Statlarım falan. Statlarım bu. Bakın gördünüz mü? 3 tane şey yaptım. Savunmam bu kadar yok. İşte böyle statlarım. Bakın hemen. Statlarım böyle.
Böyle. Gun'ım olmadığı için basmadım hala bir seviye. Kılıç seviye 1 galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlamıyorum. Evet. Evet, şimdi itemlerime geliyoruz. Bakın. Var. Arkadaşlar ben noob'um demiştim. O yüzden biraz kötüyüm. Noob demeyin. Kendim noob diyorum. Hatta diyebilirsiniz zaten noob'um yani. Bakın. Ah, fruitlerim böyle. Spider, Love var. Spider var, Love var. Quick var. Ghost var. Rubber var. Light var. Ice var. Spike var. Smoke var. Sprint var. Chop var. Var. Unuttum. Roket var. İtemlerim de bunlar. Materyallerim işte. Böyle. Noob'um demiştim ya. Bak bakalım. Şeye bakalım. Bakalım fruit gelmiş mi? Fruit açmaya param yetmiyor. Hatta bakın göstereyim. Bakın böyle. Gördünüz mü? 731, ooo, 731 bin para istiyor. Ay 131 bin para istiyor. Alamıyorum.
Bakalım. Ay ben niye oraya oturup duruyorum ya? Sea Beast'in sesini duydum. Vallahi de Sea Beast'in sesini duydum. Ama gitmeyeceğim. Çünkü levelim yetmiyor orada. Ben level istemiyor da olabilir. Gelmiş. Aa, 19 dakika sonra yenilecekmiş. Bu sabahki şey değil mi? Evet, bu sabahki şeyler. Stoklar bunlar. Geçen birkaç gün önce Kitsune gelmişti. Benim 0.1 şansla geliyor. Kitsune stoklara. Bu da neredeyse öyle. Bu zaten rework geliyor Dragon'a. Bunlar zaten çok nadir geliyor. Spirit zaten bak bunlar mesela çok zor geliyor bunlar. Şunlar bak. Şuna. Doğu gelmişti bir kere, ben açtı aldım o zaman. 2 milyon 800 bin parayla aldım. Ben T-Rex çok istiyorum ama herkes direndim. T-Rex'in değerine de yetmişti. Geçen de benim statlarım, ay fruitlerim böyle değildi. O zaman daha iyi fruitlerim vardı. O zaman T-Rex'in değerine yetiyor. Ama vermedi kimse yani. Ha, aranızda bana ben de trade yapacak veya arka ekleyecek varsa hemen ismimi göstereyim. Ben bunu niye yaptım ya? Allah'ım. Şöyle. Bakın. Bakın şuradaki isim benim. Bakın şuradaki manzara falan. O benim gerçek ismim. Görünen ismim değil, gerçek ismim. Oradan ekleyebilirsin. Bakalım. 17 dakika sonra işte geliyor yenisi. Statlar. Ay stat deyip duruyorum ben bunlara. Stoklar yenileniyor. Bakın demiştim ben. Nerede dakika? Seviştiğinin sesi çünkü çok yakından geldi. Bakın böyle şeyler olursa. Ne oluyor? Ay, PC moduna geçti ya.
Tamamdır. Tamam, böyle şeyler olursa şu Roblox simgesine basıyorsunuz. Zaten ailemin resmini görmediniz. Zaten sadece babamın resmini gördünüz. Ben muhtemelen orada onu şey yaparım. Sansürlerim. Arkadaşlar Sea Beast bakalım nerede? Göremeyiz zaten böyle imkansız. Arkadaşlar ben hemen şeye gidip geliyorum. Bir şey göstereceğim size. Şu Dolgu Wake yapma yeri, Awaken yapma yeri. Ben gidiyorum hemen şunu durdurayım. Ben geleceğim. Arkadaşlar geldim ben. Tamam. Şöyle şunu uzaklaştırmalıyız. Bakalım. Şuradaki V2 yapma yerine, Awaken yapma yerine gideceğiz. Rami. Evet. Gördüğünüz gibi Pramila yapmaya Pramilya yap. Ay Pramilya ne ya? Pimilya. Ay. Pramilya raidini yapmam için çok zor yani. Yapamıyorum. Bir de benim göstermek istediğim şey o değil. Aa, Carmelo bırak. Aa, tamam. Dün Doğuk çekilişine katıldım, kazanamadım abi. Hop. Bak buradan girilmiyordu ya. Doğru ben. Nereden geliyordu oraya? Ah, açık zaten. Bakın ben buradaki şeyi yapamıyorum. Şu renk şeyini yapamıyorum. O benim aurama göreymiş galiba ama benim auram rengi yok işte. Ve ayrıca o ne? O şey ne ya? Bak. O bir buton mu? Bir dakika tıklayamam. Oha. Oha ne diyor?
Bir şey iyiymiş o ya. Ben nasıl V2 yapacağım? Bana yardım etmek isteyenler yani yorumlara yazabilir, lütfen yazsın. Ben bir türlü şu Dog'u Awaken ve yani V2 yapamıyorum. Raid de açamıyorum zaten. Lütfen birisi bana yardım edecek birisi varsa yorumlara yazsın. Şimdi bugünlük bu kadar da. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne diyeceğim de bilemiyorum ki. Ben görüşürüz.